Efendim herkese merhabalar. Bugün çok netameli bir konuyu işleyeceğim. Benim için netameli çünkü cidden dış haberciler olarak ülkenizde utanç verici gelişmeler olunca sizin canınız sıkılır. Bir önceki videoda hatırlarsanız çok kirli bir siyaset vardı. Onun üzerine paylaşım yapmıştım. İşte bir kitlenin çok ağır hakaret ederek, beyinsiz, aptal, ahmak diyerek birinin etrafında e, ana muhalefet partisinin onun sağında solunda dolaşması ve dünyadan e, meslektaşlarımın, yirminin üzerinde meslektaşımın bana mail atıp o iğrenç, çirkin argo kelimeyi kullanmasından sonra ben olaydan haberdar oldum. Çünkü iç siyasetle hiçbir şekilde ilgilenmiyorum ve yerleşik medyaya da bakmıyorum. Çünkü gerçekten yerleşik medyada Türk siyaseti gibi kelimenin tamamında e, rezil ve dökülüyor. Şimdi e, dünden beri yani ya sabır çekiyorum, meslektaşlarım e, hatta iki üç tane e, radyo ve e, televizyon kanalda e, canlı yayını aldı. Uluslararası yayın kuruluşları bunlar. Arkadaşlar ülkemizde darbe havası olduğu imajı oluştu dünyada. E, askerler darbe yapacak ve bu neye zarar veriyor biliyor musunuz? Bu ülkeye yatırım yapmaktan korkan, yatırım yapmaya gelen insanları korkutur ve bu insanlar yasaların ve anayasanın tehlikede olduğu askeri darbelerin söz konusu olduğu veya askeri cuntaların ihtimalinin olduğu bir ülkeye sermaye gelmez. Ve bu da ülkemizin ekonomisine çok büyük zarar verir. Bakın e, bana gelen maillerin tamamında ne oluyor? Türkiye yine eski kodlarına mı dönüyor tercümesi özetle? Askeri darbe ihtimali var mı nedir? Darbeyi kimler yapar gibi çok saçma sapan e, mailler geldi. Dediğim gibi üç dört tane yayına da radyo ve televizyon yayınlarına katıldım. O radyolar böyle Türkiye, Türkiye'deki tamamen magazine ve e, boş kelimelerle e, zaman geçirilen radyolara benzetmeyin. E, cidden çok saygın e, ve tamamen haber ağırlıklı, bilgi ağırlıklı e, radyolardır bunlar. Yani e, şöyle söyleyeyim, birçok yani birçok uluslararası televizyon kadar etkindirler kendi toplumlarında. Şimdi arkadaşlar bu Türkiye'nin neden darbeci havası dışarıda görüldüğü konusuna geleyim. Arkadaşların söylediği, o meslektaşlarımın sorduğu, genç teğmenler isyan mı etti sorulardan bir tanesi. Bu genç teğmenlerin yemini ne anlama geliyor? Cumhurbaşkanı değişiyor mu? Hükümete karşı darbe teşebbüsü mü? Ana muhalefet bu darbenin neresinde falan gibi çok akla seza sorular sordular. Arkadaşlar öncelikle şunu çok net söyleyeyim. Dün o teğmenlerin yemin töreninden sonra yaptıkları o gösterişi ben bir yurttaş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne canıyla, malıyla, evladıyla, her şeyle bağlı olan ve her şeyini feda etmeye hazır bir yurttaş olarak ben rahatsız oldum ve bunu kabullenmiyorum. Bana göre bunun kesinlikle kesinlikle bunun soru, sorgulanması lazım. Kim organize etti, nasıl oldu? En azından organizatörlerle ilgili bir hesaplaşma yapılmalı. Yani yargının önüne çıkarılmalı bunlar. Çok net söylüyorum. Şimdi e, ve toplumun en kılcal damarlarıyla, en hassas noktalarıyla oynadılar. Nedir? Mustafa Kemal'in askerleriyiz. E ne olmuş? Mustafa Kemal'in askeri, askeri değil misin diyen var mı? Peki Mustafa Kemal'in askerleriyiz lafı bugün için ne anlama geliyor? on beş Temmuz iki bin on altıda Fethullahçı terör örgütü darbe yaptı değil mi? Onlar da Mustafa Kemal'in askerleri olduğunu söylüyorlardı. Atatürk ilke ilkelerine bağlı bilmem ne cumhuriyet şeyi falan. Hatırlayın T R T'de yayınladıkları o rezil bilgiyi. Daha sonra o darbeye destek veren o gece sözde gerçekten Kemalist olduklarını bildiklerimiz ama Atatürk'ü hiç anlamayan faşist emekli subaylar, generaller, faşist profesörler, Atatürkçü faşist duygularını Atatürk maskesi altında saklayan siyasiler, e, it kopuk tayfasından oluşan tengrici denen kendilerine tipler. Yani kusura bakmayın çok kızdım arkadaşlar. Bu görüntü bizim ekonomimize çok ağır darbe vuran bir görüntü. Bunlar da Mustafa Kemal'in askerleri izliyorlardı ve o gece Fethullahçıların arkasında durdular. Ve e, gecenin geç saatinde Fethullahçı oldukları anlaşınca hepsi çok affedersiniz kuyruklarını bacaklarının arasına kıstırıp gittiler. Peki Mustafa Kemal'in askeri olan bu milletin benim askerim değil misin sen? Dün orada Harbiye'de yemin eden otuz otuz bir e, Ağustos tarihlerde yemin edenler. Siz benim askerim değil misiniz arkadaşım? Önce ona hesap edin. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı Erdal Şimşek olarak siz benim askerim misiniz değil misiniz? Siz kabul etseniz de etmeseniz de siz benim askerimsiniz. Siz bütün kamu personeli seksen beş milyonluk, işte kaç milyon kamu personeli ise üç milyonu, seksen iki milyon Türk yurttaşının, Türk'ün seksen iki milyon Erdal Şimşek'in askerisiniz, memurusunuz. Ve siz bize hizmet etmek üzere görev tanımınız belirlemiş, o görev tanımınız içerisinde bize hizmet etmek üzere siz oradasınız. Siz bizim paramızla okudunuz. O okullar o neyle kuruluyor sanıyorsunuz? Öğretmenlerin maaşları kimin parasıyla veriliyor? Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Yani bu ifade yani eleştiri getirene de bir cevap veriyorlar hemen. Zoruna mı gitti? Evet, zoruma gitti. Benim zoruma gidiyor. Birinin bugün kalkıp biz, ben Mustafa Kemal'in askerim demesi zoruma gidiyor. Neden? Bakın Mustafa Kemal Atatürk, Zübeydeoğlu Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin kurucusu, yani bugünkü devletimin kurucusu Mustafa Kemal'in şahsıyla hiçbir zorum yok. Aksine Mustafa Kemal'le Sizin benim kadar anladığınıza hiçbir şekilde inanmıyorum. Benim gözümdeki, gönlümdeki Mustafa Kemal'le sizin o daracık faşist, o yobaz, o ilkel kafanızdaki Mustafa Kemal'in hiçbir bağı yok. Milleti enayi yerine koymaya lüzum yok. Gazi Mustafa Kemal'in istismarcısı sizsiniz. Kendi keyif, vehim, hastalıklı demokrasi anlayışlarınızı hep böyle güzellemeye çalıştınız. Baskıcı, dayatmacı, yok sayıcı, öteden beri öteleştirici Gazi Mustafa Kemal'i kullanarak yapmadınız mı? Ben yetmiş darbesini hatırlıyorum, yetmiş bir muhtırasını, seksen darbesini yaşadım, yirmi sekiz Şubat'ı yaşadım. Nisan muhtırasını, E muhtırasına bile çoğunuz hatırlamıyor. Yaşadık bunları daha. iki binlerde. Ben darbeleri yaşadım ve Kenan Evren denen faşist Amerikan, Amerika'nın ülkemizdeki en büyük tasmalısı Atatürk adına darbe yapmadı. Atatürk taklı yapmadı. Frak giydi, şapka taktı, bastonla dolaştı. Siz bunları bilmezsiniz. Deniz gezmişleri, hani hepiniz deniz gezmiş Mahir Çayancısınız ya. Deniz gezmişleri, Mahir Çayanları ipe götüren, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde öğrenci hareketi içerisinde hala onun üstüne gelmemiş İbrahim Kaypakkaya gibi bir değeri öldüren o faşist katil generaller, onlar da Atatürk adına, Mustafa Kemal adına darbe yapmadılar mı? Muhtıra vermediler mi hükümete? Dün yaptıkları gibi bu istismarı bugün de devam ettiriyorsunuz. Yeni yol ve yöntem icat ederek üstelik. Mustafa Kemal'in askerleri ifadesini millete yönet, yönelik bir tehdit yemini olarak kullanıyorsunuz. Benim harp okulları, harp okullarının bahçesinde gördüğüm oydu. Ve hükümet daha hala bir şey yapmaması, hükümeti şiddetle telin ediyorum, protesto ediyorum. Zirvesinden zırvasına kadar bütün hükümeti, Adalet Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, hele şeyden e, sıyırmak için konu, konu açıklama yapan Milli Savunma Üniversitesi'ni telin ediyorum sizi. O çocuklar nereden yetiştirdi? Siz yetiştirdiniz. Bu halde mi yetiştiriyorsunuz? Bakın Mustafa Kemal Atatürk eksiğiyle fazlasıyla, insan yönüyle, acısıyla, sevinciyle, hüznüyle, hatasıyla, sevabıyla bir hayat yaşadı. Bu millete bir şeyler yaptı. Bu millete çok şey yaptı. Çok çok şey yaptı. Siz Kemalistlerin anlamayacağı kadar çok şey yaptı. Ve terki diyar etti. Bu dünyadan geçti öbür tarafa. Günahının, sevabının, artısının, eksisinin artık onun hayatını bizim anlayarak onu yad etmemiz gerekiyor. Çok net söylüyorum. Şimdi artık hayatta olmadığına göre bu askerler kimin askerleri? Siz kimden emir alacaksınız? Başkomutan kim yahu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanıdır başkomutanı. Adı Ahmet, Mehmet, Mustafa, Recep, Tayyip kim olursa olsun. Başkomutanınız Mustafa Kemal Atatürk değil şu anda. Başkomutanınız bu ülkenin Cumhurbaşkanıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü kendi o kirli çıkarlarınıza alet etmeyin. O faşist duygularınıza alet etmeyin.
Yani ben çok net söylüyorum. Mustafa Kemal'in askerleri sloganı çok sıkıntılı. Hepinizin kafanızda, her birisinin o, o sloganı atanlar kafasında var ettiği vehimle bir meczup gibi davranıyorsunuz. Bunu telin ettiğimiz zaman inkar ettiklerinde kıvırmayın. Biraz delikanlı olmak demek yakışır bize. Nedir bu ya? Hastalıklı ruh halinizi artık... Ya bizim bir tarih deneyimimizin. Siz nasıl kendinize bu kadar alet edersiniz? Hele Türklükle hiçbir alakası olmayan, dedesi Türkiye'nin devlete, Osmanlı'dan beri devlete Nakşibendi tarikatını söz ediyorum. Ki Horasan tarikatıdır, Türk tarikatıdır. Nakşibendi tarikatına gelip fitne, Kafkaslardan göç edip gelip fitne fucur eken ve Nakşibendi tarikatını bölüp parçalayıp daha sonra teröristlerin o tarikattan çıkmasına, bu devlete baş kaldıran asilerin çıkmasına sebep olan o aşağılık, o cehennemlik adamın torunu, Türklükle, Türk kanıyla, Türk geniyle hiçbir ilgisi olmayan o aşağılık, hangi ırktan olduğu dahi belli olmayan onun peşine ta- takılan zavallılar. Çok net söylüyorum. Çok delikanlı olun. Hastalıklı ruh halinizi bize ait olan bir değeri kullanamazsınız. Mustafa Kemal Metehan'dan bu yana Türkiye, Türk devletlerinin gelmiş geçmiş bütün han, hakan, sultan, padişah adı her ne olursa olsun bir tarihimize kendi anıyla, şanıyla, hizmetiyle mal olmuş, yerini almış bir adam. Hizmetiyle ve yaptıklarıyla. Yaptıklarıyla ve hizmetiyle, bunu ısrarla yüzüne e, basa basa söyleyeyim. Siz bu millete ne yaptınız? Ayrıca o üniformalılar, Mustafa Kemal'in askeri izleyenler, siz önce Türk milletinin, yani bizim askerimizsiniz. Hepiniz bu milletin içerisinden vatan evlatlarısınız. Önce anasının babasının, sonra bu milletin, her vatandaşın vergileri, diğer bir ifadeyle alın teri yedirilmiş, içirilmiş, giydirilmiş silah ve teçhizatlarınız yine bu alın teriyle donatılmış değil midir? Esasen Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye ikide bir höykürenlerin neyi kastettiğini, ne demek istediklerini anlamayacak kadar andavallı, zavallı, aptal ve ahmak değil bu millet. Kendi kafalarında uydurdukları Kemalist rejimin, Kemalist sistemi, o faşist bir Mustafa Kemal'le hiçbir alakası yok. Neferi bir cumhurbaşkanlığı döneminde hiç böyle histerik çığlığı attığı görülmemiştir bakın. Örneğin Ahmet Necdet Sezer döneminde böyle bir şey attınız mı? Cevdet Sunay zamanında veya Fahri Korutürk zamanında veya Süleyman Demirel zamanında böyle bir slogan attığını hiç hatırlamıyorum. Böyle bir cuntayı hatırlamıyorum. Sizin hazımsızlığınız Kemalist veya Kemalizmin e, En büyük hazımsızlığı Mustafa Kemal'in kurduğu bu devlette yetişen milli değerlerdir. Çok net söylüyorum. Ve sizin Mustafa Kemal'den sonra oluşturan o Kemalist vesayet rejiminin vize vermediği bu milletin iktidara gelmesidir. Sizin hastalığınız, hazımsızlığınız budur. Kendi ruh hastalığınızla karşılaşın. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bin dokuz yüz iki binlerde ne yaptınız? Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı engellemek için her türlü rezilliği yaptılar. Yok iki yüz altmış yedi bilmem ne, bir sürü saçmalık ve bu anayasa ihlal edildi. Bu anayasa çiğnendi. Yani Cumhurbaşkanlığı engel oldu. O dönem sürekli dillerinde, dudakları, dudaklarında şu vardı bu faşistlerin. Makama saygı teranesini tutmuşlardı. Bizim Cumhurbaşkanımız değil diye tutmuşlardı. O zaman diğeri de kalkar ki o benim Cumhurbaşkanım değil, öbürü kalkar şu benim Cumhurbaşkanım. Hayır. Dindarından dincisine, Atatürk'ü hazmedenden Kemalist faşistine kadar, Atatürk Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen gerici, yobaz, dikçacı, ahlaksızlara kadar Cumhurbaşkanlığı makamında oturan herkes bu milletin bizim Cumhurbaşkanımızdır. Ben Ahmet Necdet Sezer'in hiçbir politikasını benimsemedim. Gerici, yobazdı ve bu millete yedi yılı kaybettirdi. O gerici tutumundan dolayı. Ben hiçbir zaman sevmedim ama asla terbiyesizlik etmedim. Ahmet Necdet Sezer benim Cumhurbaşkanımdı. Ve Tayyip Erdoğan veya adı her ne olursa olsun her zamanki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başkanı kendi döneminin bütün yurttaşlarının Cumhurbaşkanıdır. Türk demokrasisi, siyaseti ve sosyal düzeni üzerinde askeri vasayetin kırılmasını birilerinin, yani sizin hoşunuza gitmedi. Hala zorunuza gidiyor. Ve bugün hükümete sizin bu faşist duygularınıza karşı bir yasal önlem alınmaması ayrıca ben de hazmedemiyorum. Çok net söyleyeyim. Bugün Mustafa Kemal'in askerleri izleyenler, bunu demekle anayasaya aykırı bir davranışta bulunuyorsunuz. Ya bu Adalet Bakanlığı'nda elli bin tane hukukla okuyan, Adalet Bakanlığı'na hizmet eden insan var ya. Bakanın bir sürü danışmanı, bakan yardımcısı, hukukçular var. H S Y K başkanı var ya. Bakanlığa bir akıl verin. Yani siz anayasaya aykırı davranışta bulunuyorsunuz. Siz bunu biliyorsunuz ayrıca. Bir grup cuntacı, hastalıklı ruh haline sahip ve tahammülsüz zihniyet Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümetinin başkanı olan, bakın, devletin ve hükümetin başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi adına, bakın Cumhurbaşkanı da kendi adına değil, meclis adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanlığını kabul etmediklerini deklare etmiş oluyorsunuz bunu söylemekle. Ya o kadar delikanlıysanız gidip elinden diplomayı almayın.
Yoksa delikanlıysanız Mustafa Kemal'in arkasına niye sığınıyorsunuz? Bu devleti kur, kurucu liderin arkasına niye sığınıyorsunuz? Delikanlı olun be. Hatırlarsanız, hatırlamazsınız siz. Beyin yok sizde çünkü. Turgut Özal Cumhurbaşkanı olunca bir tane teğmen, bir genç bir subay alışamadım diye telgraf atmıştı. Hemen o dönem Genelkurmay onu görevden attı. Şimdiki Genelkurmay, Milli Savunma Akademisi diyor ki bunların bizimle ilişkisi kesildi. Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanı, sen hangi güne duruyorsun? İşlem yapsana kardeşim. Bunlar mevcut mer'i durumda olan Cumhurbaşkanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi adına başkomutanlık görevini ihata deruhte eden Cumhurbaşkanı'nın başkomutanlığını kabul etmemiş oluyorlar. Bu böyle bu anlama gelmiyor mu? Meclisin iradesine, yani benim irademe, tercihime saygısızlık yapanın ben dişlerini çok net söylüyorum, sökerim. on beş Temmuz'da bir hata yaptık, on beş Temmuz gecesi. O gece o FETÖ'cüleri sağa bıraktık. Halbuki anayasa bütün Türk yurttaşlarına devleti, vatanı ve rejim koruma görevi veriyor. Bak çok net söylüyorum. Devleti ve vatanı koruma görevi veriyor. Çok net söylüyorum. Bir kıpırdayın bakalım, dişlerinizi söküp tesbih, ipe dizip size elinize tesbih verdirmeyiz. Çok net söylüyorum. Bir histerik çığlığı atıyorsunuz. Her yeni mezun grup temine hadlerini daha yolun başındayken aşmış bulunuyor bana göre. Bana göre yaptıkları bir başkaldırı, bir isyandır. Bu bal gibi bir isyan. Bunlara yeni mezun teğmen demek yerine benim kanaatimce cunta demek olur mu olmaz mı, bunu hukukçuların tartışması lazım. Ben bir gazeteciyim ama ben böyle görüyorum. Fakat hukuki düzlemde benim bu görüm, öngörüm veya gördüğüm doğru mu değil mi hukuki olarak bunu hukukçular açıklamalı. Devletin kurucu liderini güya arkalarına alarak manevi kişiliğini istismar ederek onun üzerinden devlete şirket muamelesi yapan, biz kurduk biz yönetiriz zorbalığını, biz onun askerleri, basker, askerleriyiz başkasını tanımayız isyanı, itirazı ve asiliğini bırakmaları ve vazgeçmeleri gerek artık. Buradan Cumhurbaşkanlığına sesleniyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Sizin hukuk danışmanlarınız ne yapıyor? Bu devlet onların babalarının şirketi değil. Bu devlet Mustafa Kemal'in bütün yurttaşlara, bizlere emanet ettiği bir devlet. Onlar memurlar memurluklarını bilsin. Bu devlet kimsenin babasının malı olmadığı gibi herhangi bir şahsiyetin şahsi mirası da değil. Bu kadar net söylüyorum. Herhangi bir ideolojinin de ideolojik mirası değildir.
Aklacan ya bu histeri kriz, krizlerinizle, milletin aklıyla, milletin huzuruyla, bu devletin yatırımlarıyla sizin oynama ne hakkınız var yahu? Dünyada rezil ettiniz bizi. Yani son bir haftadır bu yapılan rezillikler, o hele beyin emciklemesi denen geri zekalının arkasında ana muhalefet liderinin yer alması. Bu kendini bilmez teğmenlerin böyle bu Mustafa Kemal'in askerleri gibi program dışı bu işi yapmaları, çok net söylüyorum, bizi dünyada rezil etti. Bu türlü densizliklere izin verilmemesi ve gereğinin yapılması bir an önce elzemdir. Bu milletin alın teriyle karnını doyuran ve donatılan askerin bağlılığı biziz biz, yani millettir. Gazi Mustafa Kemal mozolesinden kalkıp komutanlık yapmayacağına göre anayasal olarak emir komutanın başı başkomutan Cumhurbaşkanıdır ve onun komutanlığı ve onun emri icra edilir ordu tarafından. Onun emri caridir. Gazi Mustafa Kemal'e bunları görse yemin ediyorum bunları eliyle, yani eliyle değil, tekrar çizmeleri giyer. Bu yobaz, bu faşist, bu ilkel, bu ırkçı, bu aşağılık, bu cuntacıları yemin ediyorum çizmelerini giyer ve bu milleti yine arkasına alır. Bu sefer bunları Yunanlar gibi Ege Denize dökmeyeceğiz. Buldukları yerde devleti ve anayasal düzeni koruma adına anayasanın bize verdiği yükümlülüğün gereğini yaparız biz. Bak çok net söylüyorum. Hadsizliğin de densizliğin de lüzumu yok. Haddinizi bilin. Biz Amerika Birleşik Devletleri'nin on beş Temmuz iki bin on altıda buradaki köpekleriyle yapmaya çalıştığı o darbe teşebbüsünde, o işgal teşebbüsünde nasıl şu anda dünyanın en güçlü süper gücü olan Amerika Birleşik Devletleri'nin haddini bildirdiysek, sizin gibi üç beş tane çapulcuyu, daha kıçını yıkamayı bilmeyen dünkü çocuklara biz var ya evire çevire dayak manyağı yaparız. Adam olun. Bu ses tonuyla konuştuğum için özür dilerim. Yani kusura bakma, özür dilemiyorum. Yani izleyicilerim sizden özür diliyorum. Bunlara bunların anlayacağı dilden hitap etmesi lazım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.